ADANA BÜYÜKŞEHİR BELEDİYE BAŞKANI ZEYDAN KARALAR, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından SGK'ya borcu olan Cumhuriyet Halk Partili Adana Büyükşehir Belediyesi'ne haciz işlemi konulmasına tepki gösterdi.
Sayın Cumhurbaşkanımız Sosyal ve Çalışma Bakanı'na silkele dedi ya, o bizi silkeledi zannediyor. Oysa gelen hacizler işçi maaşlarına geldi. Şimdi işçi maaşı alamazsa bu haciz yüzünden kime kızar? Bana mı kızar? Bu emri verene mi kızar?
Sert eleştirilerde bulunan Karalar, biz nerenin belediye başkanıyız dedi.
Biz Tanzanya'nın belediye başkanları değiliz. Beyler, biz Türkiye Cumhuriyeti'nin belediye başkanlarıyız ve Türkiye Cumhuriyeti'nde her kesime hizmet ediyoruz. Bizim hizmet ettiğimiz kesim içerisinde AK Parti oy veren var, MHP oy veren var, DEM oy veren var, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren, diğer Yeniden Refah, yani her partiye oy veren insanlar var. Dolayısıyla bundan vatandaş zarar görür.
Karalar bu kararla Cumhur İttifakı'nın zarar göreceğinin altını çizdi.
Bu borç sadece Cumhuriyet Halk Partili belediyenin borcu değil. Önceden başlayan, bizde de devam eden ama bizden fazla Cumhur İttifakı Belediyesi de var. Yani normal SSK borcu Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde kısmen daha az. Çözülsün mü? Ödensin mi? Ödensin isteniyorsa daha önce vatandaşa yaptığı gibi, iş adamları yaptığı gibi, efendim söyleyeyim büyük iş adamlarına yaptığı gibi bu faizleri silecekler. Bunu uzun vadeye yayacaklar ve bizden öyle kesecekler. Bu şekilde talimat verip kestirmek bir, belediyelerin vatandaşa hizmetini engeller. İki, zaten geçinemeyen işçinin maaşını almasını engeller. Vallahi kusura bakmasınlar, bu da bize yazar. Onlara hiçbir faydası olmaz.